Edeceğiz gündemdeki diğer gelişmelerle ana habere. Alevilerin ibadethaneleri, cemevleri için Muğla Datça'dan olumlu bir haber geldi. İbadethanelerden alınmayan elektrik ve su giderleri ücretinin cemevlerinden de alınmaması için Hacı Bektaş Kültür Vakfı Datça Cemevi yetkilileri diğer ibadethanelere sağlanan haklardan yararlanmak için başvuru yaptı. Başvurularda AHİM kararı da örnek gösterildi. Cemevi'nin başvurusu sonrası yapılan sözleşmeyle cemevinden su parası alınmaması kararlaştırıldı.
Muğla'nın Datça ilçesindeki Hacı Bektaş Kültür Vakfı ve Datça Şubesi Cemevi yetkilileri Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne başvurarak cemevlerinin Alevilerin ibadethanesi olduğu, bu yüzden de giderlerinin diğer ibadethaneler gibi devlet bütçesinden karşılanması gerektiğini belirtti. Hacı Bektaş Kültür Vakfı Datça Şubesi Başkanı Murat Yıldırım yaptığı başvurularda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi'nin Türkiye için bağlayıcılığı bulunan kararını da hatırlattı. AHİM Büyük Dairesi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin din ve vicdan hürriyetini ve ayrımcılık ilkesini ihlal ettiğine karar vermiş, bunun ortadan kaldırılmasını istemişti. Cemevi Başkanı Yıldırım'ın 2017 yılından bu yana yaptığı başvurularda olumlu bir adım atıldı. Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Hacı Bektaş Veli Datça Cemevi'nin su giderlerinin ücretsiz sağlanması kararına uydu. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Datça Şubesi Cemevi ile MUSKİ arasında 14 Mayıs'ta abonelik sözleşmesi imzalandı ve su faturası ücreti alınmamaya başlandı.